Teletabi diyarında altın ışıklarla parlayan bir günün ardından Tinky Winky, Dipsy, Laa-Laa ve Po eğlenceli bir maceraya atıldılar. Bugün muhteşem bir oyun parkını keşfetmeye karar verdiler. Parka geldiklerinde gözleri büyülenmişti. Rengarenk kaydıraklar, sallanan köprüler ve devasa tahterevallilerle dolu muhteşem bir manzara onları karşıladı. Teletabiler, neşeyle birbirlerine bakarak hemen eğlenceli oyun aletlerine koştular. İlk olarak, Tinky Winky devasa bir kaydıraktan aşağı sürünmeye karar verdi. Diğer teletabiler ona kahkaha atarken, Dipsy ve Laa-Laa sallanan köprülerde dans etti. Po ise sevimli topuklu ayakkabılarıyla tahterevalliye bindi ve havada zıplamaya başladı. Heyecanla koştururken, birden teker teker kaybolmaya başladılar. Her biri kendini farklı bir bölümde buldu. Tinky Winky, devasa bir labirentin içinde kayboldu. Dipsy, tırmanma duvarında tırmanırken bir köşede mahsur kaldı. Laa-Laa, hızlı dönüşen bir platformun üzerine düştü. Ve Po, rengarenk bir salıncakta sallanırken gökyüzüne yükseldi. Birbirlerini bulmak için çaba gösterdiler ve ne yapacaklarını düşünmeye başladılar. Neyse ki, Teletabilerin her birinin kendine özgü bir yeteneği vardı. Tinky Winky labirentteki yolları bulmak için antenini kullandı. Dipsy, tırmanma duvarında sıkışmışken esnekliğini ve gücünü kullanarak yukarı tırmandı. Laa-Laa, dengesini koruyarak hızlı dönüşen platformdan aşağı indi. Ve Po, havada uçtuğu salıncaktan zıplayarak inmeyi başardı. Bir araya geldiklerinde neşeyle kucaklaştılar. Birlikte çalışmanın önemini ve arkadaşlarının yeteneklerini takdir ettiler. Artık parkta kaybolmak yerine, birlikte oyunların tadını çıkarmaya karar verdiler. Birlikte eğlenceli kaydıraklardan kaydılar, sallanan köprülerde dans ettiler, tahterevallilerde keyifli zaman geçirdiler. Parkın her köşesinde birlikte neşeyle oynadılar. Teletabiler, eğlenceli maceralarının sonunda bir kez daha ne kadar güçlü olduklarını ve birlikte her zorluğun üstesinden gelebileceklerini öğrendiler. Birlikte geçirdikleri bu harika gün, Teletabi diyarındaki en unutulmaz anlarından biri oldu.